Hastaneleri bu kadar seveceğim aklıma gelmezdi. Kaç kez elini tuttum. Sen buralarda yatarken.
Hamile olduğumu öğrendiğim zaman ilk kez elimi tutmuştun. Ben bile kendime güvenmezken sen bana nasıl da güç veriyordun.
Ve bir de seni müdahale masasından kaldırırken kocasıyım demiştim. Hatırladın mı?
Hatırlıyorum. Hülya nasıl şok olmuştu. Bana o zaman bu adam sana yazıyor demişti, biliyor musun? Doğru söyle, o zaman aklında böyle bir şey var mıydı?
Seni çok takdir ediyordum. Beğeniyordum. Belki kalbim biliyordu ama kendime itiraf edemiyordum. Çünkü zor durumdaydın ve evimde misafirdiniz. Çok yanlış anlaşılabilirdi.
Haklısın. Ürkerdim. Ve apar topar o evden uzaklaşırdım. Kesin. Bir de bebeğimi kaybettiğim zaman elimi tutmuştun. Ne çok şey yaşadık şu kısa sürede, değil mi? Sanki bir ömür.
Artık üzülmek yok. Hayat bizim için daha yeni başlıyor Deniz.
Sen benim sadece aynam değil, aynı zamanda mucizemsin.
Mucize sensin. Seni tanıyınca kalbimde yıllardır süren fırtınalar dindi. Seninle yeniden sevmenin, sevilmenin, güvenmenin ve mutluluğun tadına vardım.
Bakın size kimi getirdim.
Dostum.
Nejat, sen şehir dışında değil miydin ya?
Evet, az önce döndüm. Tam eve gidiyordum, Emine Hanım aradı. Ben de hemen buraya geldim. Geçmiş olsun ya.
Sağ ol Necat, ucuz atlattık vallahi.
Verilmiş sadakan varmış Mirat.
Beyin filmleri de temiz. İstediğiniz zaman eve gidebilirsiniz.
Bak bu iyi haber işte.
Tamam, eve ben götürüyorum sizi.
Gerek yok. Bizde araba var.
Yoldan geldiniz, aç mısınız?
Yani biraz.
Dışarıda bir şeyler yiyelim mi? Yalnız yemeği sevmiyorum.
Olur. Çok sevinirim.
Aa, annem geldi.
Ne haber Ozancığım?
Mirat amca ne oldu?
Aa, kız Cemile abla gel gel. Ne oldu ayol? Aa, Mirat geçmiş olsun. Aa.
Ufak bir kaza.
Geçmiş olsun Mirat abi.
Geçmiş olsun birader.
Çok şükür iyisin oğlum. Allah beterinden korusun.
Sağ olun. Bir aya bir şeyim kalmaz ya.
Ben sana bir paça çorbası yapıveren. Her gün iç. Bak hemen iyileşiyor.
Sağ ol Cemile teyzem.
Hadi Ozancığım gel.
Hadi geçmiş olsun. Bir şey olursa biz buradayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.